99'da sanat dünyasını neler bekliyor acaba? Randevu dergisinde yer alan bir haberde ünlülerin falcısı Fatma Bacı yeni yılın falına baktı. İşte falda çıkanlar.
Bir tanem, deli gibi severim seni ben. Özüm gibi severim seni ben. Bu canıma can ederim, inan bir tanem.
Fatma Bacı'nın falında Derya Tuna ile Tatlıses arasında bu yılda resmi evlilik görünmüyor.
Deli gibi severim seni ben. Gözüm gibi severim seni ben. Bu başıma tac ederim, inan seni ben.
Ancak falında politikaya atılacağı çıkıyor İbo'nun. Üstelik sanatçı siyasette de bir hayli başarılı olacak. Ancak sağlığına dikkat etmeli İbo.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
Fatma Bacı'nın falına baktığı ünlülerden biri de Tarkan.
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Fatma Bacı'ya göre Tarkan'ın nüfus cüzdanının rengi yeni yılda değişecek. Ünlü sanatçı Türkiye'ye gelmek için çok uğraşacak ancak başaramayacak.
Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim.
Fatma Bacı'nın kehanetlerinden biri de Serdar Ortaç'la ilgili.
Nereye, nereye gideyim, ya benim ol ya da seni terk edeyim.
Yeni yılda yükselen bir başarı grafiği çizecek olan Serdar Ortaç'ın sağlık ve askerlikle ilgili sorunları devam edecek.
Mutsuzsun benim gibi mutsuzsun. Haksızsın ölüm gibi zamansızsın.
Üstelik Fatma Bacı'ya göre Serdar'ın beste verdiği sanatçı dostlarıyla başı derde girecek.
Gecemde güneşin biter mi anne? Bu yangın ateşin söner mi anne? İçimde kül olan yaram kanıyor. Hasretin mama yeter mi annem ey?
98'de eşinden ayrılan Ebru Şallı için 99 bir hayli zor geçecek. Güzel mankenin falında birbiri ardına patlayan skandallar ve karşılıksız sevgiler var. Yeni yılda mankenliği bırakıp şarkıcılığa soyunacak olan Ebru, Fatma Bacı'ya göre istediği başarıyı elde edemeyecek.
Where do you go?
Yeni yıla büyük umutlarla giren Ebru Gündeş'i parlak bir gelecek bekliyor.
Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun.
Ebru Gündeş temiz kalbi sayesinde başarılı bir yıl geçirecek. Sanatçı sıkıntılardan da uzak görünüyor.
O kendini biliyor, ne haldeyim bilmiyor, neden geri dönmüyor.
Fatma Bacı'ya göre sürpriz bir kararla evlenen Seda Sayan için yeni yılda ayrılık var. Eşi Soner Bey'den boşanacak olan Seda'nın başından yeni bir evlilik geçecek.
Mutsuzum ah mutsuzum, geceler uykusuzum, tadı yok sensizliğin, yarınımdan umutsuzum. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Yeni yılın son dönemine mutsuz giren Sibel Can Hakan Ural çifti için hiç de mutlu bir evlilik görünmüyor. Fatma Bacı'ya göre Sibel Can ayrılacak ve Amerika'ya yerleşecek.
Kanasın, kanasın, bırakın yaram kanasın. Kaderimse böyle sevmek, bırakın anam ağlasın.
Kuşkusuz falların hepsi çıkmaz. Ancak fal işte. Ne demişler? Fala inanmayın ama falsız kalmayın.